Ortalama bir insan günlük hayatı boyunca birçok karar alır ve bu kararlar sayesinde sonraki işlerini planlar. Ancak bazen geleceğimizle ilgili yanlış kararlar da verebiliriz. Bunun sebebi adımlarımızı doğru planlamamamızdır. Planlama yaparken önce detaylı bir şekilde düşünmek gerekir. Fakat birçok insan planlama sırasında zorluk çeker, düşüncelerini toparlayamaz ve sağlıklı düşünemez. Günümüzde bunun sebebinin stres gibi olumsuz duyguların artışı olduğu söylenir. Evet, bir noktada doğru bir tespittir ancak her şeyi strese bağlamak da pek doğru olmaz. Sağlıklı düşünceye asıl zarar veren şey insanın alışkanlıklarıdır. Gelin sizinle insan düşüncesine zarar veren dört alışkanlıktan bahsedelim. Tembellik. Tembellik en önde gelen zararlı alışkanlıklardan biridir. İnsanı disiplinsiz bir hayata yönlendiren bir alışkanlıktır. Bazen bizim için çok önemli olan işleri bile tembelliğimiz yüzünden yapmayız. Tembelliğin insanda yarattığı en büyük problem ise özgüvensizliktir. Günümüzde hayatın var olduğu her yerde rekabet mevcuttur. Aynı işte çalışan insanlar diğerlerinden daha iyi olduklarını kanıtlamak için daima bir rekabet içindedirler. Rekabet aslında çok güzel bir şeydir. İnsanı bulunduğu halden daha iyi olmaya zorlar. Disiplinli bir şekilde rekabet eden insanlar, rakiplerine karşı her zaman üstün gelerek daha iyi yerlere yükselmişlerdir. Kaybeden tarafın en büyük hatası ise elbette tembellikten kaynaklanır. Rakibini ciddiye almayarak kendi kibirinin kurbanı olan insanların yenilgisi kaçınılmazdır. Tembelliğin insana verdiği zarar bununla da bitmez. Bazen karşımıza hayatımızı şu an olduğundan daha iyi bir duruma getirebilecek fırsatlar çıkar. O an iki karar verebiliriz. Ya fırsatı değerlendirip başarı kazanarak daha iyi bir yaşam tarzı elde edeceğiz ya da tembelliğin bizde yarattığı özgüvensizlik yüzünden fırsatı kaçırıp yerimizde saymaya devam edeceğiz. Erteleme. Erteleme de tembelliğin bir türüdür. Günlük hayatın problemlerine o kadar odaklanıyoruz ki gün içinde yapmamız gereken işlerin bazılarına zamanımız yetmiyor ya da onları iptal ediyor, bir sonraki güne erteliyoruz. Buradan da görüldüğü gibi ertelemenin en büyük sebebi günlük zamanın doğru şekilde planlanmamasıdır. Bu plansızlık hayatımızın her alanını etkiler, özellikle de iş hayatımızda birçok zorluk yaratır. Örneğin bir bilgisayar mühendisi olduğunuzu düşünelim ve yeni bir program geliştirmek için size belirli bir süre verilmiş olsun. Doğru bir planlama yaptığınız takdirde belki de bu işi verilen süreden daha erken tamamlayıp teslim edebilirsiniz. Ancak işi sürekli ertelerseniz bu bir süre sonra sizde alışkanlık haline gelir ve sorumluluk duygunuzu zayıflatarak işinize olan inancınızı azaltır. Bir gün yirmi dört saatten oluşur ve normal bir insan bunun sekiz saatini uykuya ayırır. Geriye kalan on altı saati bilinçli bir şekilde geçiriyoruz. Eğer bu on altı saat içinde yapmamız gereken işleri planlı bir şekilde belirli zaman dilimlerine bölersek artık erteleme alışkanlığından kurtulabiliriz. Düzensiz uyku düzeni.
İnsan hayatı için en gerekli şeylerden biri sağlıklı bir uyku düzenidir. Gün içinde yaptığımız birçok iş nedeniyle hem fiziksel hem de zihinsel olarak enerjimiz tükenme noktasına kadar azalır. Bu yüzden hem bedenimizi hem de zihnimizi dinlendirmek için geceleri uyumamız gerekir. Unutmamak gerekir ki yorgunluk iki türdür. Fiziksel yorgunluk ve zihinsel yorgunluk. Fiziksel yorgunlukla başa çıkmak oldukça kolaydır. Uyanıkken bile fiziksel yorgunluğun üstesinden gelmek mümkündür. Ancak zihinsel yorgunluğu gidermek o kadar da kolay değildir. Zihinsel yorgunluktan kurtulmanın en bilinen yolu doğru şekilde uyumaktan geçer. Eğer beynimize yeterince dinlenme fırsatı vermezsek bizi birçok problem bekler. Gelin düzensiz uyku düzeninin neden olduğu olumsuz durumlara göz atalım. Yeterince uyumadığımızda uyandığımız andan itibaren tüm günü uykulu geçiririz. Çünkü beynimiz tam anlamıyla dinlenmemiştir ve bizden sürekli uyku talep ettiği için tam olarak uyanık kalamayız. Aynı zamanda bu durum dikkat dağınıklığı, hafıza eksikliği, stres, normalden daha yavaş hareket etme gibi birçok zihinsel soruna yol açar. Bu olumsuz etkiler yalnızca bize zarar vermekle kalmaz, çevremizdeki yakın dost ve aile bireylerine de zarar verebilir. Zihinsel yorgunluğun sebep olduğu stres ve sinir sonucunda çabuk öfkelenebilir, sevdiklerimizin kalbini kırabilir ve onları kendimizden uzaklaştırabiliriz. Aşırı sosyal medya kullanımı. Bu alışkanlık diğerlerinden farklıdır. Onu diğer alışkanlıklardan ayıran özellik, üzerimizde yarattığı etkidir. Aşırı sosyal medya kullanımı insanlara iki şekilde etki eder. bir. Fiziksel etki. iki. Zihinsel etki. yirmi birinci yüzyılda sosyal medya hayatımızın bir parçası haline gelmiştir. Bunun hem olumlu hem de olumsuz yönleri vardır. Hangi yönde kullanacağımız tamamen bize bağlıdır. Olumlu yönde kullanıldığında birçok değerli bilgi edinerek bilgi seviyemizi artırabilir ve kendimizi geliştirebiliriz. Ancak bu bakış açısına sahip olan insan sayısı oldukça azdır. Çünkü bu yöntem nispeten daha zahmetlidir. Günümüzde insanlar her şeyin kolay yolunu aradığı için sosyal medyayı kendi faydalarına kullanmayı pek düşünmezler. Olumsuz yönleri ise daha kolay olduğu için insanları daha çok etkiler. Platformlarda gereğinden fazla zaman harcıyoruz. Oysa ki bu zamanı daha verimli ve bize fayda sağlayacak bir işle değerlendirmek daha mantıklı olurdu. Başka bir örnek vermek gerekirse TikTok ve Instagram'a genellikle gece geç saatlerde bakıyoruz. Çünkü en yeni videolar genellikle o saatlerde yükleniyor. Bu durum gözlerimize büyük zarar verir. Telefonun yaydığı ışınlar doğrudan gözlerimize ve oradan da beynimize olumsuz etki ederek bizde yorgunluk yaratır. Özellikle gözaltı morlukları ve halsizlik gibi sorunlara yol açar. Sosyal medyada vakit geçiren her insanın farklı ilgi alanları vardır. İlgi alanımıza uygun YouTube kanallarını izleriz ve telefon algoritması diğer uygulamalarda da karşımıza benzer içerikleri çıkarmaya başlar. Burada dikkat edilmesi gereken nokta neye ilgi gösterdiğimizdir. Sosyal medyayı ilk kullanmaya başladığımızda hemen her konuda videolar izleriz ve bu videolar kişiliğimize büyük ölçüde etki eder. Örneğin Ben özellikle film analizleri ve süper kahraman hikayeleri içeren videoları izlemeyi seviyorum ve bu da doğrudan karakterime etki ediyor. Ancak herkesin zevki aynı olmayabilir. Özellikle yeni ortaya çıkan bazı fenomenlerin paylaştığı videolar toplum psikolojisi üzerinde olumsuz etki yaratmaktadır. Örneğin feminizm konusunu ele alalım. Feminizm günümüzde birçok insan tarafından farklı yorumlanmaktadır. Birçok içerik üreticisi feminizmin toplumun popüler bir tartışma konusu olduğunu bildiği için derinlemesine araştırma yapmadan yanlış bilgilerle dolu videolar hazırlayarak popülerlik kazanmaya çalışıyor. Ancak bu toplumda kaosa neden oluyor. Kısaca feminizm toplumda kadınlar ve erkekler arasında eşit hakların savunulmasını amaçlayan bir ideolojidir. Ancak özellikle Instagram ve TikTok gibi platformlarda bu konu hakkında tamamen yanlış yönlendirilmiş videolar artmıştır. Bir kısım erkeklerin her zaman üstün olduğunu savunan videolar paylaşırken, diğer kesim kadınların erkeklerden üstün olduğunu iddia eden içerikler üreterek toplumdaki sağduyulu insanları zehirlemekte ve iki cinsin birbirinden nefret etmesine neden olmaktadır. Ancak aslında bu videoları paylaşan kişilerin asıl amacı izlenme ve beğeni toplayarak para kazanmaktır ve görünüşe bakılırsa bu hedeflerine de ulaşıyorlar. Dikkat ederseniz yalnızca tek bir konunun insanlara verdiği zararın ne kadar büyük olduğunu görebiliyoruz. Bir de düşünün, feminizm dışında daha kaç tane insan zihnini olumsuz etkileyen konu var? Bu videoda insan düşüncesine zarar veren dört alışkanlıktan bahsettik. Elimden geldiğince bu alışkanlıkların ne kadar zararlı olduğunu sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım siz de bu söylediklerimden ders çıkarır ve toplumda örnek vatandaşlardan biri haline gelirsiniz. Bu video şimdilik burada sona eriyor. Eğer bu tür videoların devam etmesini istiyorsan kanala abone olup videonun daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olabilirsin.